Arkadaşlar, Brawl Stars'la başladığıma bakmayın. Bugün Brawl Stars oynamayacağız. Sadece bir duyuru yapmak istedim. Tik, ben TikTok kullanmıyorum ama e, ve, e, benim kuzenim e, Ömer Lütfü kullanıyor. Ve kanalın adı Yusuf Ömer ve Yusuf Gamer. Onun da like atabilirsiniz. Ve bir de onun TikTok hesabı var. Ömer ve Yusuf Gamer diye. Çok da değişikliği yok. Aynı isim. İşte ona, ona katılabilirsiniz. Çok güzel TikTok videoları var. Ben TikTok kullanmıyorum. Ona beğen, e, beğenemedim ama mesela annemin telefonundan filan onu ona mesela şu anda da bir tek ben onu beğendim. Çok bir sadece bir beğenisi var. O yüzden onu da bir beğenin arkadaşlar, TikTok kullananlar. Şimdi biraz daha detaylıca göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi takip ediyoruz ama onun için şeyi yükle falan dediği için takip edemiyorum. Arkadaşlar, böyle çok güzel bir sürü videosu var. Onları da izleyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bir de buradan da takip edebilirsiniz. O zaman görüşürüz ve bay bay.